Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Fırat Yazıcı.
Ben de Osman Soysal.
Bugün Çatalca Antik Köy'de hayvanat bahçesine giriyoruz arkadaşlar. Size de girdiğimiz, gezeceğimiz yerleri göstereceğiz.
Burayı çok methettiler. İşte çok güzel yerler var, çok güzel hayvanlar var falan diye orayı göreceğiz.
Bir gidip bakalım ne var ne yokmuş.
Gezelim de görelim.
Gez, gör, eğlen. Tamam, kapat.
Şu tarafa at.
At.
Şu tarafı.
İçeri girdik. Şöyle şu...
Şu tarafta atlar falan var.
Ay gelsene, atlara bakalım.
Atlar falan var. Burada da kuşlar vardı ha.
Oğlum.
At buraya gel. Aa, bindiğimiz ata <laughs> benzemiyor mu? Bana bak.
Buranın girişi de olmalı ha.
Yok yok. Daha ne kadar olsun oğlum. Bak şuradaki bindiğimiz ata benzemiyor mu?
Aynen ama o biraz büyük. Onun yaklaşık 8 yaşında o at. Tahmini.
Hemen yaş belirliyor.
Evet ama tahmin edebiliyorum kanka.
Hemen yaş belirliyor.
Şuradaki atlar güzel de hiç sevemiyoruz mu bunları ya? Ne diyor burada? Hayvanları hiçbir müdahale yiyecek ve vermiyor, öldürürsünüz diyor.
Öldürürsünüz diyor. Ben hayvan falan öldürmem. Karıncayı ezmiyorum ben. Karıncayı ezmiyorum ben.
İlk defa hayvanat bahçesine giriyorum arkadaşlar. Aha Osman arkadaşı karşıda.
Bu ne?
<laughs> Hindi oğlum neye benziyor? Şşt, gulu gulu gulu. Gulu gulu gulu.
Bu ne kalabalık. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim.
Ya açılıyor mu?
Ha?
Açılıyor mu? Girip içeri.
Ya oğlum yemlerini falan koyacak adamlar nasıl?
Beç tavuğu.
5 tavuğu muymuş?
Sahralarda olmak üzere ana vatanı Afrika'dır. Fransa'nın güneyinde, Hindistan'ın batısında oldukça kullanımı yaygın olan bir türdür.
Kardeşim. Kardeşim bir şey diyeceğim.
Yaşama süreleri 12 yıl boyunca uzunca bir süredir. Yaklaşık olarak 30 gündür otlu bitkiler, tahıllar, bitkilerin tohumları, meyveleri, böcekleriyle beslenirler. Böcek yiyormuş bu hayvanlar. Evet. Genelde ilkbaharda ürerler. Burada takviye. Biz ilkbaharda değiliz.
Ne?
Kışta Fırat'ı getireceğim buraya. <laughs> İlk
Bu niye ötüyor? Şu niye ötüyor? Şşt, öt bakayım mı? Ötsene. Öt lan. Hadi. Gidelim. Devam edelim arkadaşlar.
yaklaşık 1,5 kilolarmış.
Oo şuraya bak, şuraya bak. Gel gel gel.
1,5 kilolarmış.
Gel.
Oğlum tavus kuşları burada daha çokmuş be.
Burada kaçak kuşlar var yalnız ha.
<laughs> Şşt, açılın lan. Açıl susam açıl. Bu aslında <laughs> arkadaşlar bu aslında açılıyor tavus kuşu.
Lan o nasıl betim lan?
Görmüşsünüzdür ya. Açılsanız oğlum. Lan oğlum.
Şu açılır zaten.
Bir dakika bir dakika. Şşt. Bak video çekiyoruz. Açabilir misin? Açılabilir misin? Açıl susam açıl. Açılsana. Şşt. <laughs> Bunlar neymiş lan? Onlar da mı? Onlar erkekleri mi oluyor?
Bence şey yaşlanmış, ölmek üzere. Bunlar neymiş biliyor musun? Aslında bunları sevmek. Bak güzel kardeşim. Bunları sevmek normalde dinimiz konusunda haram. Niye haram?
Ne alaka?
Çünkü şeytan Allah tarafından cennetten kovulduğunda aman
Evet doğru dedin. Cennetten kovuldu oğlum.
cennetten kovulduğunda tekrar girebilmek için tavus kuşlarının kanatlarını ve arkasındaki o süslü şeylerini kullanırmış. O yüzden dinimizde tavus kuşlarını sevmeyin diyorlar.
Ben İmam Hatip okuduğum halde böyle bir bilgiye sahip değildim.
Araştırın, öğrenin, öğrenin oğlum.
Ben araştıracağım arkadaşlar. Araştırdıktan sonra diğer videoda da size söyleyeceğim.
Bana böyle dediler. Yanlış da olabilir. Ben kimsenin günahını almam.
Diğer...
Bu da kimse değil. Hayvan yani. Yapacak bir şey yok. Aha. Aha nasıl? Kafa kafa eyvah. Bak bak. Hadi oğlum bir daha vur. Hadi lan.
Gel gel gel.
Hadi lan.
Oğlum buraya giremiyoruz mu? Giriyoruz. Oğlum bunlar keçi lan. Bunlar buradan bir kaçarsa var ya biz ayvayı yeriz.
Ne bakıyorsun lan?
Şşt.
Aha geliyor geliyor.
Aa, diyor. <laughs> Boş verin, boş verin videoyu.
Bana böyle.
Şu an şunu izlemek daha keyifli.
Aa geliyor. Ortadaki sen çekil ya.
Oğlum oradaki ne?
Hadi. Abi düşünsene bizi öyle vurdu. Ben ölürüm lan.
Oğlum bunlar çok adam öldürüyor. Oo, kalk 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 kalk. Oğlum o kadar para verdik. Sizi izlemek için geldik buraya hadi. Hadi hadi. Baba baba beyazlığa bak beyazlığa. Şşş.
Beyazı çok aksi belli yani.
Ha iyi.
Bak şu da inat etti, inmiyor aşağı bak. Aha.
Aa içeride de kavga var. Aa açıldı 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 açıldı.
Aha geliyor geliyor geliyor.
Ana ana değil mi? <laughs> Yemin ederim futboldan daha iyi sarıyor şu an. <laughs>
<laughs> Nasıl dikiliyor şu an?
Bak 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 bak. Ha gayret. Kaldır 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 kaldır. Aa korkuttu. Ana. Geri vites yapmayın lan. Geri vites yapmayın.
Birinci roundu bitirmek üzereler. Siyahlı iyi gidiyordu ama şu an uçurumun kenarında bir ayağı boşa çıkıyor. Evet. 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 Oo, kalktı kalktı. Burada. <laughs> Aman. Onu iki. Evet. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Ama cılız mılız ama iyi vuruyor ha.
Sağ
Vur vur. Hadi. Hadi hadi hadi. Kalk kalk kalk. Geri git, gitme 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 gitme. Aa, attı aşağıya. Hadi. Vursana. Vursana oğlum, o kadar para verdik. Vursana.
Tamam gel ya.
Ya sizden bizden yok. Geyiklere gidelim ya. Gelin arkadaşlar.
Geyik. Bizim köyde bundan çok var arkadaşlar.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Bak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten ilk defa hayvanat bahçesine giriyoruz. Geliyorum. Bu cahil geldi mi lan daha önce?
Geldim. Samsun'da çok gittim. Bizzat Samsun'da olduğum için Samsun Rus pazarında vardı. Çok gittim. Orada fil, ayı, aslan falan da vardı yani.
Ben gelmedim. Aç.
Hatta Türkiye kapandı şimdi orası da. Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçelerinden biriydi. En büyük İstanbul şeydeydi. Sirkeci'deydi. Bayağı geçti ama onu kapattılar.
Ben bilmiyorum. Bu kadar bilgiye sahip değilim.
Lama. Lama değil mi o? Yüzü küçük.
Neyse kanka, onun yanındaki senin arkadaşın. Aha gel gel. Arkadaşını buldum Osman. Gel gel gel. Gel buraya gel buraya gel. Buraya gel. Şş, oğlum onlar geyik, gel gel gel. Şşt. Bir selam versene. Bir anırsana gelsinler. <laughs> Hadi hadi bir anırsana. Anır anır.
Aa! Kaçak. Aa, kuşlar cins he.
Dur o taraf. O...
Arkadaş kuşlar cins. Beyaz var, mavi var.
Şşt.
Sabuni var, <laughs> sabuni içeride.
Ya ya ya. Hayır hayır, bir dakika bir dakika. Şu şşt.
Zebra. Yükseklik ortalama 1-2 metre arasındadır.
Eşek. Eşek bana kulakları dikiyor bak.
Ağırlık.
Eşek Osman'ın arkadaşı. Osman'ın arkadaşı eşek.
Bir susar mısın ya?
Ya. <laughs>
Abi zebranın ağırlığı 250 ile 400 kilo arasında değişiyormuş.
Ne yapacaksın oğlum? Kurbanda kesip yiyeceğim mi? Sana ne? Allah Allah.
Ben o kadar beklemiyorum.
Osman arkadaşına ayrılamıyor. Osman arkadaşına ayrılamıyor. Çek onu çek.
Gebelik süreleri 375 gün sürüyor. Oğlum bir sene gebelik mi sürer lan? Harbi ana yani ha.
Lama lama. Bak lama lama. Şşt. Pişt.
Lama.
Miyav.
Bana bak bana.
Ya oğlum. Orayı kesmek zorunda kalacağız şimdi.
Hayır. Bana ne kardeşim? Lama. Aa.
Neye bakıyorsun? Biz buradayız burada. Şşt. Takip et beni. Gülüm gülüm. Kanka şunları çek. Şşt. Şşt. Kameran. Kameran. Bakar mısın?
Aa, bak delirdi çoğu.
Ono 3 tane oldular lan. Nereden çıktı onlar?
Ne bileyim, aa delirdi çoğu. Gel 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 gel.
Gel gel. Şşt.
Aa.
At mı koşturuyorlar ama? Aa tipe bak. Ha geli geli geli. Çiftleşecek çiftleşecek.
Gel. Fırat onun yanına bir gitsene sen.
Aa, dişe bak. Gel gel gel. Şşt, gel gel.
Oğlum.
Gel para verdim gel. Sen burada izle. O nasıl sesti lan?
O nasıl bir ses lan?
<laughs> O nasıl bir sesti lan? Burada ne varmış? Otlu kirpi.
Kirpi.
Nerede kirpi yok ki?
Kirpi yok. Kirpi bak.
Me. Me.
Aa tipe bak tipe. Al al.
Şşt.
Şu tipe bak. At mıymış lan bu? Nasıl at lan bu?
Ne atı oğlum?
Oğlum at diyor.
Shetland mı?
Shetland atı. At mı at değil bu oğlum, bildiğin keçi bu. Burada da eşek yazıyor ama eşek yok. Bir Fırat var.
Ya eşek vardı burada. Ben girerken gördüm senin arkadaşını. Eşek arkadaşı Osman'ın eşek. Şşt. Lan ne oluyor? Aha. Kanka şunları çek, şunları ufacıklar lan. Şşt. Oğlum bu at olamaz ya. Böyle bir at yok anasını satayım.
At değil oğlum zaten ya.
Bunu keçi lan. Yanlış yazmışlar.
Yalnız yavruları çok şirinmiş ya.
He.
Ve ben bunu elim cebimde izlemem. Gel gel gel. Ne kaçıyorsun lan şerefsiz.
Ananı <laughs> Elimi yiyecek.
Ne oldu? Yiyemez. Yalar an.
Hadi gidelim. Aha geldi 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 dur. Lama.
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 Ya ya.
Oğlum sanki isimleri lamaymış gibi. Cinsleri lama.
Gel gel gel. Gel.
Ha.
Ne bakıyorsun lan? Kime artistlik yapıyorsunuz oğlum?
Tutuklu kalma. Aa.
Erkeğiniz nerede lan sizin?
Ananız.
Gel
Oğlum manyak mısın lan? Ne yapıyorsunuz?
gel gel.
Bunlar bence manita arkadaşlar. Gerçekten manita.
Bence bunların ikisi de dişi.
Yok lan.
Şu geliyor. Ne oldu?
Aa geldi geldi geldi. Dur dur korkma korkma korkma.
Oğlum tükürür mükürür.
Korkma korkma.
Allah belanı verme. Gel. Bellerinde tam bu kasıklarında çıkan şey ne acaba? Onda var ha, bunda yok. Bu çok tüylü gerçi de. Bak bak.
Aha tavşan tavşan gel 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 gel.
Bırak şimdi.
Aha geldi lan.
Kameraya tükürme sakın ha. Senin pisliğinle uğraşamam.
Kral. Bak biz seni izlemeye geldik.
Sen de böyle gel.
Para verdik.
Ben de seninle konuşacağım. Ben de seninle konuşacağım. Buraya gel. Gel buraya.
Sen ses çıkarsana be. Konuş lan.
Gel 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 gel.
Oğlum ben ilk defa böyle bir hayvan görüyorum. Belgesellerde falan bile görmedim ya.
Niye gerizekalı sana benziyor işte.
Yanındakiler de senin arkadaşın olduğunu unutma. <gasps> Kulaklara bak, kulaklar nasıl dikiyor. Gel gel gel. Şşt.
Oğlum tam tükürecekmiş gibi duruyor şu an, yemin ederim bak.
Ya yürü oğlum bu.
Bence <laughs> uzayalım.
Bu bize kıl kaptı. Bak bak bizi takip ediyor.
Aa tavşan.
Ay tavşan.
Tavşan, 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 tavşan. Bak gitme lan bir yere.
Pompalıyı ver.
Kanguru.
Çifteliği ver çifteliği.
Kanguru diyor.
Yok ki. İşte bunlar da burada uyuyor. Güya biz bunları görmeye geldik. Hepsi yatıyor ya.
Aslında doğal ortamları burası değil ya.
Ama insanlar da bilmiyor konuşamadım. İnsanlar da bilmiyor yani. Geyik. Belgesellerde görüyoruz bir tek. Böyle hayvanat bahçesine geldiğimiz zaman.
Ama geyik damat cinsi demedim ben.
Oğlum biz de erkeğiz.
Flamingo
Niye erkek diyorlar? Cinsimizden dolayı erkek diyorlar.
oldu. Kamerayı çevirsene. Burada bir tartışma var.
Hayır hayır.
Burada bir tartışma var.
Hayır hayır öyle bir tartışma yok.
Çevir çevir. Kamerayı çevir. Burada bir tartışma var. Bizde bir erkeğiz, neden bize erkek demiyorlar muhabbeti yapıyor.
Niye erkek demiyorlar diye bir şey yok oğlum.
Biz öyle bir...
Bizim cinsimizden dolayı erkek diyorlar zaten.
Sen insansın. Bak biz insanız ve cinsimiz erkek işte kadın falan ayrılır.
Evet. İki tane var zaten. Biri erkek biri kadındır.
Tamam kardeşim. Ayrılır. Ben burada flamingonun adı flamingo. Bunun bir cinsini ben bilmem. Adını söyledim sadece.
Oğlum bu bir kuş.
Nerede kuş?
Kuş yani bu.
Şahane kuşlar falan filan var. Burada okuyor.
Nerede? Kuş yazıyor mu?
Boyları kiralı. Aha. Sahip şahane kuşlar.
<laughs> Kuş olduğunu <laughs> doğruladım. Bu bir kuş. Cinsi de flamingo.
Boyunu da söyle, boyunu. Boyu da 1 ile 1,5 metre, kilosu da 2 ile 4 kilo arasında değişiyormuş.
1,5 metremiş. Osman'dan da büyükler. <laughs> Ana bunlar burada lan.
Ya buraya. Atırsızlar.
Dur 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 korkutma. Me. Gel. Me. Gelsene.
Abi çok küçükler daha be.
Gel gel devam.
Burada da bizim köy, arkadaşlar bizim köyde de var bunlardan. Avlanmak yasak. Bak gene söylüyorum. Avlanmak yasak.
Ben pandalara çok üzülüyorum ya.
Vuramazsın.
Vallahi pandalara çok.
Vuramazsın.
Bu neymiş lan? Yaban keçisi. Bizim orası. Bak Anadolu'nun en çok bulunan yeri.
Kendisi Gümüşhaneli. Harbi böyle yaban yani. Bunlar çok yaban insanlar.
Yes. Samsun'lar kadar da. Bu neymiş?
Şu ne?
Hadi onu da bil de göreyim.
Ne o? Geyik ama.
Geyik.
Kızıl geyik. Kızıl geyikmiş.
Kızıl geyik mi? Ana geliyor lan.
Gel.
Gel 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 gel.
Gel. Gel. Gel.
Oğlum buralar var ya.
Daha deve kuşu.
He, vallahi iyi, iyi. Çok korkuyorum lan deve kuşlarından.
Ağaçtan yaprak koparmayın. Ağaçta yaprak.
Ananı sik.
Anneniz, anneni satayım.
Kime artistlik? <laughs>
Oh. Oh.
Çektim ya.
Oh.
Nasıl çekemedin ya? Ya.
Kalbime bak, kalbime. Allah şans.
Aa. Kim
Oh. <laughs> Yok kızdırma, kızdırma. Şş. Bunlar hırçın ha. Şş. Sakin. Sakin, daha korkmam. Yemez.
Oğlum aslan gibi kükrüyor lan bu. Bak geliyor geliyor.
Daha korkmam. Yemez. Her yerimizi çamur yaptı. Ah. Ah. Gel. Takip et.
Oradan o zıplar biliyor musun?
Ha. Ya her yerimizi kirletti ya. <laughs> Ya.
Vallahi korkarım ya baba.
Oğlum bunlar sıçrar oradan ha. Tamam ne? Ne? Aha. <laughs>
Aynısını yapıyor. Aynısını.
Böyle böyle gidiyor. Böyle böyle. Ne var yani?
Gittiler seni. Ben öyle yürümüyorum dedi gitti. Yalnız ileride bir geyik daha var. O çok cool duruyor.
Yürüyün ya. Ha buna bir daha gelmiyorum. Bak neydi lan bunun adı? Kızıl. Geyik midir nedir? Bak bak bizi görünce geliyor bak. Şerefsiz ya.
Bak gelecek gelecek. Yürü lan buradan. Yürü lan buradan.
Şşt, yapma oğlum. Tahrik etme oğlum. Çamur ya. Hep çamur atıyor oğlum.
Daha geliyorum hadi.
<laughs> Ya oğlum yapma yapma. Deve kuşuna bak, deve kuşuna. <laughs> Kamerana bak, kamerana.
Sen niye korkuyorsun ya?
Ya her yer kamera
3-2-1 bitirişi, Bropi meyve bitirici, popülerist gibi.
gibi.
Gibi göremedin ki bigi bigi yalan olur birikimin göremez işini 1 2 1.